Arkadaşlar merhaba. Müşterimiz üç bin seksen Asus TUF Gaming bir ekran kartını getirdi bize. Aslında kasa ile birlikte getirmesini söyledik. Birçok şikayet saydı. Daha önce farklı bir servise götürmüş. Ee, serviste belli bir teknik servis ücreti alınıp, e, tekrar yapıldı diye geri verilmiş ama şikayet devam ediyordu. Şimdi bize geldiğinde müşterimizin kasası zaten C P U üzerinde termal macunlar, e, bitik haldeydi. Onları yenileriyle değiştirdik. Kasanın içinden beş altı tane vida çıktı. Güç kaynağının içinden bir adet vida çıktı boşta gezen. Ama asıl şikayetimiz, biz arızamızı da gördük zaten. Ekran kartını FurMark açtığınız anda zaten direkt görüntü gidiyordu. Bunun da nedeni arkadaşlar, buradaki power kablolarımız erimiş zaten. Şu an hepsi zaten erimiş. Bu yüzden de zaten yüke bindiği anda, e, ürünümüzde görüntü gidiyordu. Şimdi biz bu modüler güç kaynağımızın bu kablosunu yenisiyle değiştireceğiz. Zaten biz kendi power'ımızı taktık şu an. Şu an test sürecinde. Kartımız zaten şu an bir beş altı dakikadır çalışıyor. Ama dediğim gibi kendi modüler power'ıyla, e, kabloları yanık olduğu için direkt zaten, e, ürün ekran kartımız güç kesiyor. Arka planda çalışmaya devam ediyor kasamız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.